Gayet iyiyiz. Hızlı bir şekilde hemen sorumla sana e, geçişimi yapmak istiyorum. İki tane arkadaşından da takım arkadaşından da dünya şampiyonu iddiası var. Çok net bir belki iddia değil ama böyle bir ihtimalin varlığından bahsediyorlar. Senin bu konudaki görüşlerin ve inancın ne seviye? Ben bunu da bir öğrenmek istiyorum aslında.
Bu konudaki inancım tam çünkü yaptığımız antrenmanlar olsun vesaire olsun. Çok kafa kafaya gidiyor ve yendiğimiz çok fazla takım oluyor top seviyesinde. Bakalım, bizim inancımız tam o konuda.
Tarafında A M D L'ler sıkışabilir. Kafes içerisinden kaçmaya çalışacak. Şahin geldi. Yerler belli oldu bu arada.
Her şey.
Backside'deki oyuncuların yeri belli ama cevap geldi A M D L'den.
<laughs>
Rende geldi orada. üç oyuncuyu birden. dördü de vurdu. Son kalan isim Duhax olacak. O da uzun tarafında yavaş yavaş bahçeye doğru geliyor. A M D L'ler şu an Ace'i istiyor gibi birazdan fark edecek. Şimdi fark etti ve belayı gönderdi A M D L'den.
Mükemmel bir iş başardı A M D L.
Şu an side tarafından bir kill çıkarmaya çalışıyor. Ras yakın mesafe.
Oy.
üç tane vurdu Ras'tan. Mükemmel headshotlar. Hemen üzerindeki rakibini de biliyor. Oraya da gönderdi. Bela gelecek mi diye bakıyorum. Üstteki rakibini buldu. Bela geldi.
<laughs> İnanılmaz.
Ras'tan inanılmaz bir aim. beş tane headshot ve
Daha kullanacak Cryptix. Şimdi Kero'yu yakalamış. dört ve dört pozisyon Scream hareketlenmeye başladı.
Çözüyor.
Çözmeye çalışıyoruz.
Ah.
Yarıda, yarıya kadar getirdik ama Cryptix'in gelen skoru var. Lego, Ras vurmaya başladık.
Ras.
ikiye üç avantaj bizde. Tekrar çözebiliriz. Cryptix maalesef oyuncumuzu buldu ama Ras vuruyor.
Ras.
Süre var mı? Süre var mı?
Var.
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 Var. Round'u getirdik.
Var.
Ucu ucuna da olsa bu roundu bu sefer biz kazanıyoruz.
Yine doğru gelen bu keşif oku Ras'ın yerini gösterecek. Bir tane oyuncu şu esnada geçti ama çok dikkatsizler. Yakın mesafe no scope.
Ohohoho!
Ne yapıyorsun lan? Koşuyorum vurup. <laughs> Görüntü.
Hiçbir fikirleri yok. Aslan şimdi oraya doğru gelecek. Yetenek kullanımlarının farkında, bir taneyi düşürdü. Hemen bir trade var. Yalnız Kero da aynı pozisyonda bire iki kaldı Kero.
bir iki kaldı. Pozisyon çok iyi. Elinde bir info oku da var. Bu arada ultiden sonra şu an tabi bekliyor. Yakalanacak mı? Çok iyi kaçtı Kero ama evet aldı.
Aa!
Çok iyi aldı.
Aldı aldı. Görüyor.
Rakibin spawn'a kadar gitti. İki mermiyi gönderdi. Şimdi tabi rakibin base'ine on saniyede giden bir savunma takımı var. Bu büyük bir avantaj ve gördüğün gibi oradaki alarm bot da duruyor.
Yalnız bir timing olabilir. Bu düelloyu da kazandı Kero. İkinci kili oldu. Yalnız bunu kaybetmiş olsa yine biraz şansı olabilecek bir Cyber Skull diyebilirdik. Oraya doğru gelen dört tane oyuncu var.
Of!
Aslan vurmaya devam ediyor şu an B B L ekibi ve arkasına da döndü.
Oho!
Harika bir aim antrenmanı gibi.
Bitirdi bitirdi. Tertemiz.
Rakibi için çok tatsız.
Büyük bir avantaj. Bu arada bir hücum tecridi geldi. Bakalım koşacaklar mı? Lego çıkmak istemeyecek oradan ama çıkmak zorunda kalabilir.
Nano sürü. Nano sürü.
Bir tane kill aldı.
<laughs>
iki saniye var. Lego arkadaşının gözünün önünde adeta <laughs> Can, do Can dostu Keriman'a doğru koşarken <laughs> hafif bir bayılma sonucu onu uğurlamış olduk.
Aa. <laughs> Tutunamadı. Yine içeriye doğru kafes açıldı. İki tane daha gelebilir oraya. Yalnız bekliyorlar. Dün izlemiş olmalılar. Burada yine durmuştu. Adam avantajını kaybetti B B L.
Evet. Aynen öyle ve şimdi Spike Plant'e gelecek. Güzel oklar var bu arada gelen. Rus Kero derken iki tane kill. Rus reloadladı, vurmaya devam ediyor. Rus inanılmaz bir frenzy. Bu arada B tarafına giren de bir üstü görüyorum ben.
Şimdi B tarafında iki Viper karşı karşıya gelirse eğer buradan oyunu geri çevirmeye çalışabilirler. A M D L L ilk skoru çıkarmıştı Mites. Yine burada kill buldu ama sonrasında takas geliyor. A M D L L ayakta kalmayı başardı. Toplamda üç tane skoru var. A M D L L.
Ee, onu görmüş olduk.
Race çantalarına günde kaç saat çalışıyorsun Lego?
Hiç çalışmıyorum.
Ya da böyle bir stand. Yani karşılık alamaması gerçekten çok ilginçti.
Çok acayip. Of.
Ve Ras çok ince görüyor. İğne deliğinden geçirdi belki mermiyi ve Sociable'ı yak...
Kontrol edilmedi. Çok daha pahalıya mal olabilirdi bu round.
Adı zaten kötü bir savunma. Pozisyon olarak iyi olsa bile reaksiyonlar kısmı girecek ama Bacix ilk kill aldı. Fakat Lego'dan güzel bir vuruş ama Maiko çıktı, yakalayabilir mi?
Hayır!
Maiko yakalayamadı.
Fiyasko! Fiyasko!
İnanılmaz yani, doğru tahmin nade'leri derken Lego'nun tarafına attığı nade'den sonra çantalarıyla beraber içeri girdi.
Ohohoho.
Çok güzel bir hamle ama o dikkat dağıtırken aslında hedef Aslan ve İmdile'nin entry'leriydi.
Oy. Çok iyi oyun. Yani iki tane entry ile birlikte dikkatleri, bütün dikkatleri üzerine çekti. Lambadan Ox sıkışmış. A M D L L onu düşürüyor. Üzerine yine birebir düelloyu Aslan kazanmış. Sleepy Zerg'ün yeri belli. Kafesten çıktıktan sonra Kero işi bitiriyor. Çok iyi bir round. Yani ekstra olabilirdi. Burada biraz kan
Ve A M D L L işbirliği ama aslan payını tabii ki hak edene vermek lazım. A M D L L'den üç şerif kili ve ödül Ras'a.
Yani.
bir risk almış. Bu yüzden rotasyona gelmek kolay olmayacak ama Kero
Ve eş zamanlı olarak da Y T'den bir Viper ultisi geliyor. Spike hala kurulmadı. Şimdi kurulacak. Aimdelal yakalayabilir. Yakaladı ama Raiden biraz gecikse de takası aldı fakat son kalan Kero.
Kapandı. on dört.
on dört saniye var.
Fark edilecek Kero. Bunu da vurur mu acaba? sekiz saniye kaldı. Şimdi ya fake ya da fight'a girecek Lawrence. Kero kaçmaya çalışıyor.
Kero!
Süre yok. Kero bu fight'ı da kazandı.
Kero!
Olağanüstü bir clutch.
City'de. seksen vurdum, seksen vurdum Batu. Helal lan. Helal. Let's go. Helal lan Semih.
İşte bu.
Türkiye'nin en iyisi lan! Türkiye'nin en iyisi!